Kaça gidiyorsun?
Altıncı sınıf orta bire giderim.
Selanik nerededir?
Ankara.
Yok.
Nerede?
Selanik senin için ne önemi var?
E Atatürk orada doğdu. Atatürk olmasaydı şu an Türkiye var olmayacaktı. Yani o, o yüzden biz de olmayacaktık.
Selanik nerededir?
Ankara. Nerede?
Yunanistan'da.
Yok öyle sende.
Değil mi?
E Atatürk'ün ne işi var Yunanistan'da? Yok öyle sende Ankara'dadır. Daha geçen gittim oraya. E, Anıtkabir oradaysa Selanik de oradadır.
Kaça gidiyorsun?
Ee, yedi.
Mars mı daha yakın, Hindistan mı?
Mars. Mars.
Mars mı daha yakın?
Lan yedi su kaça gittiğine kız sekiz saniyede cevap verdi. Onu nereden bilsin?
Hindistan mı?
Bence bunlar kolpa bu arada.
Mars bence daha yakın.
Bilmiyorum, ben kolpa gibi gelmedi bana.
Abi kolpaları da var, gerçekleri de var.
Vardır abi.
üç dört üç dört video üst üste aynı şey adam falan farklı kostümlerle, giysilerle geliyor.
Orası daha uzak olduğu için.
Osmanlı Devleti'nin kurucusu kimdir?
Osmanlı Devleti'nin mi? Fatih Sultan Mehmet.
Kanuni Sultan Süleyman.
Başka mı? Mustafa Kemal Atatürk mü?
<laughs>
Heyecanlandı. Bildim sandı.
Obi-Wan Kenobi amına koyayım.
Mustafa Kemal Atatürk ama.
Osman Bey efendim.
Osman Bey. O kim?
Osmanlı Devleti'nin kurucusu kimdir?
Kim ne demek?
Vallahi onu Osman. Yavuz Sultan Selim ta geliyor. Yavuz Sultan Selim, Fatih Sultan Selim. Kurucular bunlar ya işte Osmanlı'dan. Ya aile olarak da değil de bir Osmanlı bir sistem olarak gelmişler şimdi.
Osmanlı Devleti'nin kurucusu kimdir?
İnşallah trolldür amına koyayım. Gençler böyle mi? Kanka şu chat'e bir bak Allah aşkına. Düzgün yazabilen üç beş kişiyiz.
Mustafa e, Kemal Atatürk değil mi?
Fatih Sultan.
Fatih. Mustafa Fatih Mehmet Sultan.
Ah, Tayyip mı? Recep Tayyip Erdoğan olabilir.
Ama kursa da kurardı, helal olsun.
E tabii.
Üzücü. abi, Abi ayıp oluyor.
Buradan da çok selam.
Öyle ayıp mayıp yok. Ayıp mayıp yok arkadaşlar. Hepimiz birbirimizin ortalamasıyız yani. Öyle kaçmak yok. Ben size diyorum da kendimi başka bir yere koymuyorum. Hepimiz böyleyiz abi. Bu kadarız yani.
Bize evlilik programı sunan üç isim söyler misiniz?
Zuhal Topal, Seda Sayan, Esra Erol.
Bize bildiğiniz üç dünya klasiği kitabı söyler misiniz?
Söyle.
Helal olsun.
Söyleyemem. Don't yani söyleyemem.
Zuhal Topal.
Geldi kral geldi.
Geldi geldi.
Don't yani. Don't yani. Söyleyemem.
Esra Erol, Seda Sayan.
üç dünya klasiği kitabı söyler misiniz?
Anna Karenina bir, Anna Karenina iki, Anna Karenina üç.
dört, dört, sekiz ediyor. Yok, ilk sekiz geliyor. Yok, ben sekiz diyor.
sekiz.
sekiz.
dokuz mu? dokuz gibi geldi bana ya.
Önce parantez içi yapılır.
Abi
dört, iki çarpı dört, sekiz, sekiz bölü sekiz, bir.
sekiz bölü iki, dört, iki, dört, sekiz mi eder?
Artı iki, on olması lazım bu durumda.
sekizi ikiye bölersen dört eder. Doğru mu? iki ile ikinin toplamı dört, kırk dört yapar.
Bu Şakasız bir hesaplar mısın abi?
toplamı yani.
Tarihle aranız nasıl?
Niye Şey var?
İyi.
Abi İşte
Çok iyi. Evet.
Fatih Sultan Mehmet bin dört yüz elli üç yılında İstanbul'u kimin elinden almıştır?
Ee, Adolf Hitler.
Bu şive mevzusuna ben çok takığım abi. Çünkü o eski T R T arşiv videolarında bak ben Facebook'tan takip ediyorum onu. Evet, Facebook kullanıyorum hala. Abi hırsız hırsız herif kaçakçı, uluslararası kaçakçılık yapıyor. Hani bunun zaten iyi Türkçe konuşması beklenir de. Abi sokak tokatçısı bile düzgün Türkçe konuşuyor ya eskiden. Şimdi hiç yok. Herkes salmış. Nasıl olsa karşımdaki anlıyor diye.
Hitler. Ee, ben de tam bilmiyorum ama Hitler'in elinden aldığım bilgisi var bende.
Fatih Sultan...
Dur, neyin? Bilgisi var bende dedi.
Almıştır.
Ee, Adolf Hitler. Ee, ben de tam bilmiyorum ama Hitler'in elinden aldığım bilgisi var bende.
Fatih
Bu şey mi? Eniştemi çağırın, teşkilatı arayın diyen adamın yeğeni falan olabilir mi? Bilgisi var bende. Adolf Hitler'den aldım. Yok Stalin'in.
Şey, şeyi biliyor musun?
Ne?
Sigaraya dün zam yapıldı. Hayır öyle bir şey yok. Biz öyle bir talimat vermedik.
Oğlum şeyler var ya. Ezan Türkçe okunsa nasıl olurdu diyor. Adam ezan zaten Türkçe.
Bu
E Türkçe okunuyor.
Ne diyor orada?
<laughs> E, e.
Bismillahirrahmanirrahim. Yani Türkçe. Bunu bir izleyelim ya.
<laughs>
Allah'ım ya.
E, ezan zaten Türkçe. Bir de iki kişiler abi.
Evet.
İki kişiden bir tane beyin çıkmaz mı ya?
<chuckles>
Fatih Sultan Mehmet bin dört yüz elli üç yılında İstanbul'u kimin elinden almıştır?
Yanındaki de hiç uyarmıyor yani. Bakıyor öyle.
bin dört yüz elli üçte yapmadık ya onu.
Ananı sikeyim be. İşte olay bu abi. İşte olay bu.
Aynen öyle. Şaka tuzağına yakalanmadı.
<laughs> Aynen yemedin kızım, helal olsun sana. İşte bu. Mikrofonun renginden anlayacaksın.
Kaçta?
<laughs> Kaçta yaptık? Gelsenize buraya.
Kimin elinden almıştır? bin dört yüz elli üç yılında kimin elinden almıştır?
bin dört yüz elli üç elinde almadık ki kimsenin elinden bir şey. İstanbul'u fethetti.
Tamam.
Kimin elinden aldı?
Kimsenin elinden almadı.
Fethetti diyor.
Roma'nın elinden aldı.
bin dört yüz elli üçte almadı mı?
Tamam ben hayır bin dört yüz elli üçte almadı. Onu demeye çalışıyorum. Bilmiyorum.
Orucu ilk hangi şehir açar?
Ankara.
Neden durdurdun abi?
Ne bileyim abi, şöyle bir bakmak istedim yani.
Neden?
Büyük şey olduğu için. Cumhurbaşkanı, Başbakanımız olduğu için. En son Adana açar.
Ramazan.
Hani çok da şey yapmıyorum ama abi işte yani.
Evet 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 yapma yapma.
Evet, Herkes oy veriyor yani günün sonunda.
yapma. Evet. Yapma.
Onu demek istiyorum.
Onu kurtaramayız yani.
<laughs> Herkes oy veriyor yani.
Da ilk orucu hangi şehrimiz açar?
Adana.
Neden?
sıfır bir D.
En son hangi şehir açar?
Düzce. Neden? seksen bir plaka.
Bu arada bence çok iyi.
altı kere dokuz.
doksan.
altı kere dokuz.
Yakın sırası. Bilmiyorum. Ben yabancı dil okuyorum.
altı kere dokuz nasıl sorarsın İngilizce'de?
Sormuyorum.
Sormuyorum.
altı tane on desek yetmiş dokuz çıkarsa altmış bir mi yapar?
Üniversite birinci sınıf. altı kere dokuz. otuz altı. Bilmiyorum abi ya. seksen bir.
altı kere dokuzu kırk sekiz ettir, herkes bilir kardeş.
Ben bilmiyorum.
Çin Seddi nerededir?
Çin Seddi burada.
Nerede?
Burada işte. Belan, Belan'dan gider o tarafa doğru.
Ya bak.
Geçtiniz mi hiç efendim buradan?
Geçtim he, Belan'dan geçtim.
İyi miydi?
Abi işte bu dayılar böyle oturaklı oturaklı her boku biliyormuş gibi konuşuyorlar ya.
Ama hiçbir şey bilmiyorlar.
Hiçbir bok bilmiyor yani. Adam şimdi bir yanlış olduğu anlaşılınca ne kadar salak duruyor değil mi? Ama işte tartışmaya açık bir konuda olduğu zaman herif yaşından da dolayı sanki böyle bir aklı barik bir insanmış gibi duruyor.
Ama çok tatlı duruyor yine de.
Normalde görsen aklı barik bir insan sanarsın ama belli ki değil. Telefonunu çıkra.
Güzel he. Güzel manzarası falan güzel. Görkemli evet.
Çin Seddi nerede olabilir efendim?
Efendim?
Çin Seddi nerededir?
Çin sesi mi?
Çin Seddi.
Bilmiyorum. İlk defa duyuyoruz ya.
Çin Seddi var ya efendim, Çin Seddi.
Bilmiyoruz.
Çin Seddi nerededir?
Çin Seddi.
Mısır'da. Mısır'da.
Yaklaştın diyen birisi var arkada. Duydunuz mu onu? Geliyor mu size?
Evet evet. Bir dakika, kız supportlayacak burada belli.
Kardeş ikisi ha. Değil mi?
Bir şey, dem- bir şey demedim. Kız supportlayacak dedim.
Yo yo anladım ama kardeş ikisi bak şu kaşlara burunlara bak ne kadar benziyor.
Gözleri benziyor.
Ne kadar tatlılar, çok benziyorlar birbirlerine.
Çin Seddi Mısır'ın piramitlerin olduğu yerdedir.
Emin miyiz?
Eminim.
Ama bunu bilin artık arkadaşlar. Çin Seddi nerededir?
Hiç yani. Cevap verir misin?
Ee, supportlayamadı galiba.
<laughs>
Japonya mı? Ee, Danimarka, Ukrayna, Çin Seddi.
Abi yanlış ırkçılık yaptım.
Ulan hiç mi okulda duymadınız mı? Türklerden korktukları için yapıldı falan diye.
Ya sen Beytullah sen niye açmıyorsun?
Beytullah. Sen duydun ha demek ki okulda. Lan helal lan Beytullah amına koyayım. Çözdün kanki.
Eyvallah.
Ben arada dinliyordum, denk geldim
Çin Seddi problemini kanki. Efe finali kazandı mı?
Vallahi abi çok sağ ol bizi aydınlattığın için.
Final bugün saat altıda. Kaç saat kaldı finale?
Abi
on saat.
on beş buçuk.
Ee, Hayır, on beş buçuk saat kaldı.
ne? Sikeyim, sarı mikrofona çıktık.
on beş.
Sarı mikrofona çıktık ananı sikeyim.
Hayır hayır.
Cezayir mi?
on beş buçuk saat var.
Çeçe, Çiçi, beş. Paço. Beş, Maço. Miço, Çiço.
Bilemedim. Canasa.
Cino.
Yok Cino değil. Abi sakin ol ya.
Oğlum adam deli numarasına yaptı.
Şu an bizim bulunduğumuz yere Mars mı daha yakın, Macaristan mı daha yakın?
Mars.
Mars.
Neden?
Ee, hani akşamleyin dama çıktığım...
<laughs> Çünkü saçlardan hiçbir şey göremiyorum. Aylin bu arada aynen. Aylin'in babası diye başlıyor.
Ben, sa- ben saça düştüm bu arada, onu söylemek istiyorum.
Bunun elli yaş versiyonu vardı iki video önce, onu gördün mü? Kızlara şeker mi bal mı diye soran dayı.
Yukarıya baktığımda Mars daha yakın geliyor ama Mars'ı görebiliyorum da ama Macaristan'ı göremiyorum yani.
Saçlarından oğlum. Abi çocuk göremiyorum'a bağladı amına koyayım. Lan ülkede yanıyor, ne yapacağız? Ya kanki o konu beni biraz üzüyor. Bayağı üzüyor. Hamza Reis beş abone olmuş. Hoş geldin Hamza Reis beş.
Mars'a iki saate gidebilirim. Uçakla.
Macaristan'a?
Macaristan'a daha uzun sürer bence.
Hızlı ve Öfkeli dokuz izleyenler haklı buldu.
Kıble neresidir?
Kıble. Doğu. Ha, o taraf. Konya'da.
Video kaç izlenmiş abi, bakar mısın?
Abi otuz bir çekerken pipim koptu demiş. Arda altı lira yollamış. Video beş milyon izlenmiş.
Aga ya, bu adam bu günahla, bu günahla var ya, gel gel.
Geçmiş
Kuyumcu olabilir mi?
Efendim?
Kuyumcu.
Yok. Bilim adamı olur mu?
Zannetmiyorum. Değişik bir tip.
Bu bilim adamı ama.
Öyle mi?
Einstein.
Bu. Ne üzerine?
Şu fotoğraftaki kimdir?
Aziz Nesin.
<laughs>
Bu taraftaki kimdir?
Vallahi bunu Kurtuluş'ta olabilir bu adam yani. Kurtuluş Caddesi falan olabilir mi? Bu Habib Nacar'dan yukarıda olabilir. Kayıp mı olmuş bu adam? Bulun inşallah.
Evet canım, Nejat Uygur. Tiyatrocuydu, çok sempatik, komikti. Biz onu çok tiyatrodan izlemiştik. Güldürürdü bizi. Mekan cennet olsun.
Allah rahmet eylesin.
Efendim, Van Gölü Türkiye'nin en büyük neyidir?
Gölü. Nehri sanırım ya. Yani gölüdür herhalde. Değil mi? Değilim. En son biz coğrafya ne işledik?
Bir daha soruyorum. Van Gölü Türkiye'nin en büyük neyidir?
Gölü. Hayır değil.
Efendim, Van Gölü Türkiye'nin en büyük neyidir?
Abi gitmedim de bilmiyorum da. Oku, okumuşluğum da yok.
Türkçe de yok, hiçbir sik yok. Ben katlanamıyorum artık. Ben abi katlanamıyorum. Geldim, limite geldim. Limite geldim. Bu amına Steam çöktü lan.